Tu. Io. Sono. Di. Mi.
Yes, it's not easy looking after little children. Raining, raining. I have to go out to and sleeping in my room.
İstiyorum. Tam olsun.
Geliyor. Geldi.
Teşekkürler.
Ya bir tane bakabilir miyim? Bir tane.
Hı. Koordine ol. Yukarı biraz.
Birkaç tane soru gelmiş, onları cevaplıyorsun.
Tamam.
Kuvvet antrenmanı mı, top antrenmanı mı?
Top antrenmanı.
Sahaya ilk girdiğinde ne hissettin? Hatırlıyor musun?
<laughs> Hayır ama çok mutlu olduğumu hatırlıyorum.
İleride hangi kulübe gitmek istersin?
Vakıfbank ve Eczacıbaşı.
Peki tekrar takım seçmeleri olduğunda büyük kulüplerin seçmelerine katılmak istiyor musun?
Evet.
Boyun tutmuyor ama.
<laughs>
Bu arada 4000 olmuşsun. Tebrik ederim diyenler var.
Teşekkür ederim.
Bir dakika. Kaç yaşında voleybola başladın?
10 yaşında başladım.
Tamam. Kaç yıldır pasörsün?
Bir yıldır. <laughs>
Evet, bu sene ikinci sezonunu oynayacaksın. EBA'da sınav oldunuz mu?
Olduk.
<laughs> Bugün de sınav var.
4K için sürprizin var mı?
Hayır, yok.
Tekrar sormuşlar. Büyüyünce hangi takımda oynamak istersin diye cevapladın. Kaç yaşındasın?
13 yaşındayım.
Neden pasör çaprazı olmadın?
Hocalarım beni pasör olarak uygun gördü. Ben de pasörlüğü çok sevdiğim için pasör oldum.
Peki pasör çaprazı olmak ister miydin?
Hayır.
Tamam. Snapchat kullanıyor musun?
Hayır, kullanmıyorum.
Bu kadar. Şimdi gelen sorular bu kadardı.
Görüşürüz.